Bakayım ben bir tuvalete gideyim.
<laughs>
Ee, o da yok mu?
Ay anan.
Şifre atıyor abi.
Kanka değiştim ki şifreyi. İstediği kadar aksınlar amına. Denesinler. <laughs> Kopyalayabilirsin ya bir şey.
Amına koyayım ben yayında gözüküyor diye şifre değişiyor. Adam <laughs> flood atmış amına koyayım şifre.
Yok lan eski şifre oğlum. Değişti mi şifre ama?
Oğlum maç yok ya lan.
Beyler gene S K.
Vallahi amına koyayım ya.
dört watt. Am- Master ne?
Gel lan seri var Fiko. Gölgede yirmi üç. Gel burada sorarız.
Kur, kur geliyorum.
Oh. Abi ya, amına koyayım.
Allah Allah.
Ya oğlum gece gece oda laglıyor. Ananı götünden <laughs> sikeyim senin ya.
Kim o bağımlı?
Ne bileyim lobi laglıyor bir orospu çocuğu.
Kurun abi o da. Şimdi M S gibi oyun oynatmayayım.
Oğlum oda yirmi üç dolu lan. Ya- Yazsana Seyhan oraya bir dört bot diye. Oda yirmi üç dolu ama.
Kanka bekle.
Oha baba bir tane şey odası buldum. Sniper.
Ya kanka.
Karpuzla Legend Pro oynuyor.
Amına koyayım ses değiştirmeyi nasıl scroll yaptın?
Oğlum arka sokak Ali yaşıyormuş.
Ne olmuş Ali'ye?
Ali yaşıyormuş.
dört bot kurun yazmış.
Kim o?
Fark eder.
Tamam ben. Ya da sen kursana kanka ya.
Yazdım ki dört bot kur fark eder.
Kim? O da kaç?
Fark eder. Oda dokuz.
dokuz lira.
Geldiler. Eş master'la.
Aynen bu salaklar.
O doksan dokuz mu? Bu yükleniyor amına.
Ya oğlum.
Şey. Oğlum ne oluyor sen? Sesim geliyor mu?
Evet.
Çok iyi. V S ayarlandı mı?
Ayarlı.
Aynen.
Adamlar gelince söyleyin. Tutla bade atıyorum millet.
Geldiler zaten amına.
Ben mi yokum?
Sen de Seyhan yoksunuz.
Vallahi
Ben mi yokum? Geldim.
Sen de Seyhan dediğime göre ben mi yokum diyor. Oğlum siz bugün niye böylesiniz bak.
<laughs> Kanka yeni uyandım, gözünü seveyim ya.
Yeni uyandın, dışarıda ne yapıyordun ama?
Birkaç şey işlerim vardı.
Ya Seyhan tamam kardeşim ya.
En illegal benim.
Çıktı da kanka yapma da artık ya.
<laughs>
Yapma şunu ya. Kendine yapma şunu ya.
Öldü amına koyayım.
Harbi öldürdünüz beni.
Ananı sikeyim.
geldim geldim. Verin az.
Herkes geldi mi?
Sniper sarmadım.
Ben video izliyorum amına koyayım.
Rakip sarmadım.
Yok, sniper sarmadım.
Ama bak şeyini dönüştürüyorum hediye kutunu, bunu sana kimse yapmaz ha Ege.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Hades git bilgisayarın yerine de Delta Force var.
<laughs>
Başlayınca desenize bana kanka.
Tamam gelsin de adam.
Geldi.
Kirby bilgisayarı değiştirirsen ben C S oynarım ya.
Geldi. Delta Force oyna, turnuvalara girek.
Balayla zor yarışırlar.
Aa bak o da olabilir.
Salak orada dolarlı oy veriyorlar.
Çok iyi para var oğlum ya. Vallahi çok dehşet para var.
Eğer ilk dört takıma girersen kanki on bin dolar olur.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? O oyun için yalan değil, sistem şart ama iyi bir yere gelmen için.
Evet, o oyun için harbiden sistem şart.
Abi canım sistem şart.
Bu sikik bu oyunda yapamazsın.
Ben yüz F P S oynuyorum ananı sikeyim.
Ben de o civarda kanka, yalan olmasın. üç yüz altmış hertz monitörle yüz F P S gitmez yani.
Sen de ben yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli falan oynuyorsundur.
Yani o civarda bir şey işte.
Ama sen ortada oynuyorsun kanki. Küçüğe düşüğe alsan daha iyi oynarsın. Gel e, basak biz niye başlamadık?
Bir dakika şu ayarı değiştireyim.
Çatı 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 ananın amın.
Oğlum.
Altı vuruş öldü ha.
Beni kim vurdu?
Nereden?
Oğlum insan bir der başladı ya.
Evet arkadaşlar, tanker olduğunu izliyoruz.
Ateş ediyor.
<laughs> Orospu çocuklar üçü de aynı yerden geliyor. Kafayı yersin ya.
Oğlum küfür etme adamlara ya.
Kim ki bunlar?
Tanımıyor ki.
Tanımıyorum olsun.
Ama fark etmez.
Şaftıysa.
Orospunun önde gideni orospu çocuğunun. Bro hiç geçen gün hile diyorlar bana seride. Dur vuruşu izletecektim size, unuttum ya.
Ya siktir et şaft.
Oru başını aldım kanki.
Bana salın.
Bir
Ortak olan var mı?
Kolona çıkmıyorlar amına koyayım. Orta kolona bomba atıyorum ben.
At.
Tutmadı bu.
Geldim Hades, arkandayım.
Kendi base'inde galiba.
Hades arkandayım.
tane vurdum.
Orta
Açıldı lan çocuk.
Bravo.
kolonu.
Kendi base'inde, kendi base'inde biri.
Kendi base'i. Hades.
Kemer biri, kemer biri.
Kendi base.
Kolonundayım, bakıyorum ben. Kolon.
Kemer lov, kemer lov altı vuruş, eve git.
Neredeydi?
Eve git.
Eve, eve, eve gidiyorum, eve gidiyorum.
Kanka kemerde altı vuruş attım.
Tamam.
Neyi düzelt lan?
Kaçtım Hades.
Kuruyor musun Hades?
Gel lan.
Babayla zor yarışırlar. Kanka önceki...
Nasıl vurdun ya?
<laughs> Şu önceki silahı bir değiştireyim. Q nerede baba? Heh?
Yani yirmi üç yaşında var mısın?
Yok kanka yirmi bir daha yirmi iki olamadık.
Oha benim kardeşimden de küçük.
Çıksın galiba.
Yani arka sokaklarla aynı yaşta.
Vallahi ama. Ama kanka ben küçük durmuyorum.
Yarrağıma bak ama.
Ege'de yaşıtız Ege değil mi? Sen ne yaşıtız lan biz?
Dörtlüyüm ben.
Tamam aynı yaştayız işte. Geldim Fiko arkandayım.
Gel kemere oynayalım dört numara. Kendi base'ine oturmuş.
Onu vurdum ben ya. Rahat oynayın.
O fark etmez kanka.
Kendi
Rezil kepaze base'inden çıkmıyor.
bir vuruş attı bu amına koyayım. Muhteşem.
Oğlum kolon kolon.
Kuruyorum ben.
Mal amına koyayım. Bunlar çok kötü ya.
Ne diyor oğlum onlar ya?
M S var sende kanka. Ben dedim İngiltere'den oynuyor.
otuz beş M S kanka. Çok bir şey değil ki amına koyayım.
altmış altı amına koyayım. Normal. İdeal yani.
Kanka yükseliyor paket var ama internet.
Siktir et. Kolon oynayın, ben arkanızı alayım kirven.
Oturuyor yakın. Bora başı bende. Tam fightlayın kanka.
Gece V T'si de sarıyor ya.
Ama fightlayın. Rahat oynayın.
Sarıyor harbiden.
Düştüm amına.
E o saykın saykın bir tane daha var.
Oğlum hızlı herkesi.
Boru başı. Boru.
üç vuruş.
Vurursun lan hepsini Ege.
Bubble.
Açılacak sana sağına.
Hepsi kemerde değilse piçim ya.
Gördün onu.
Gördüm evet.
Vur onu direkt vur o orospu çocuğunu. Öyle. Yayın iyi mi lan Ege? Şey Fiko.
Gel lan sana.
Aldın oğlum.
Ah siktir ya.
Enti lan. Sen hoparlörden mi oynuyorsun amına koyayım?
F P S gitme. Dedim Hades arkandayım.
E, bu, e, doğru söylüyor Ege. Biz niye seni duyuyoruz hep?
Kanka şey ya, bas konuş değil ya benimki. O yüzden olabilir.
He.
Tamam şey yap onu Ege. T S'de yükselt. Onu bak V S sonu ayarlayayım sana.
Tam
Ben de şu sesimi çok yüksek geliyor lan yayına.
Ben de öyle yaptım. Benim de her şeyim gidiyordu oyuna. Ben onu ayarladım.
kolona çıkmıyorlar amına koyayım ya.
Son koluna bomba atsana.
Atıyorum bekle. Yok.
Evden düşürme deneyeceğim ya. Mecbur açılacak. Oğlum nereden vurdu bu?
Yeşilde var.
İbo ölü blokladın beni ki kanka.
Birine üç vurdum. Sofer dört
İki sol, iki sol, iki solunda.
Ama kanka şu an sesim çok büyük değil mi yayına? Ses bir iki.
Ya siktir et yayını kanka. Boş versene sen onu.
Ya siktir yayındakiler kızsın amına koyayım ya.
E ya ben niye uğraşıyorum, hadi şunları sikeyim.
Vallahi bu saatte.
Harbi amına koyayım.
O iyi kanki.
Bak silahım nasıl ama?
Beyler oyunu kaybetmeyelim bak.
Gördün mü kardeşim?
Harbi ya hadi.
Allah.
Bora başını aldım. Hades teksin kolonda. Kolon ağırlıklı oynadılar.
Oturdu kolon.
Bora başı bende.
Ben de diyorum Seyhan'ın sesi.
Bir bora başı.
Ya.
Bir tane daha var bora başı.
Oğlum adam hızlı açılmış.
Oo! O ne lan? Bizim base'de galiba.
Ananın amca. Oğlum nasıl geliyor bu adam bu kadar hızlı amına?
Bir de çünkü
Kanka şu kolonu oynayalım abi. İki kolon bir ev çapraz al bir de boru başı.
Ben kolonu oynuyorum.
e, evi sal ya. Siktir et evi gel. Dört kolon oyna.
He adam hızlı açılıyor.
Bora başı oynuyorum.
Okey.
Bombalayın kanki. Pik at.
Sağdan açıldım. Açılıyor. Atladı biri.
Kafa boku küçük ev var.
Oğlum oha boruya çıktı çocuk. Boru boru bir tane boru var.
Küçük ev öldü.
Ananın ama ya. Solunda yakın hadi, sol altında.
Diğer
Bizim boruyu atlayabilir.
Sol altı. Vay amına.
Onu duydum da boru başı vardı kanka ya. Baba sal boru başı ben pingim, pingim, pingimi kullanayım.
Başı bir tane vurdum da çocuk. Kanka şey pinklik değil. Boru başına vuruyorum zaten. Çocuk merdivenden çıktı vurdu.
Aman koyayım. Oğlum bizim, bizimkiler niye bakmıyoruz merdivene?
Kanka ben şey yapacağım.
Küçük evi alacağım kanka merdivene bakma.
Geri yapacağım alacağım ya.
Çocuk bana bir tane attı merdivenden aldı. O da öldü.
Yeşil üstü, yeşil üstü. Atladı bak.
Üç vuruş, iki vuruş.
Lan vur şunu. Mermim yok
Atmayın lan.
İki vur.
amına koyayım, mermi.
Oldu lan.
Amına kodumun piçi. Sende şey değiştirme yok mu lan?
Amına.
Mermi.
Hanginiz o mermi değiştirerek adamın üstüne gidiyor?
X slotta yok ya fakir be. <clears throat> Kolon oynuyorlar galiba.
İstasyon veya ev.
Evet istasyon yüzde doksan.
İstasyon bomba geldi.
Tamam beyler şeyi aldım. Arkanızı aldım.
Net dört var ya kanka.
Küçük ev var.
Biri içeride.
O aynen arkanızı aldım.
Üst var.
Bombayı kurdurtmayın kanka.
Üst.
Öldüm. Panel tarafa gidiyorum.
Bombayı kurdurtmayın kanka.
Üst. Üst kemer sol. Nice.
İstasyon alta indim.
Kemerde biri.
İstasyon alta indim. İstasyon alt tarafı yakın bir tanesi.
Sağda.
Sağ çapraz var. Kemere göre.
İstasyon alt var bir tane.
Sağ çaprazda. Bize göre sağda, sana göre solda Fiko.
Aynen biliyorum biliyorum biliyorum. Öldü. Diğeri nerede?
Saç.
O da orada, o da orada.
Sağ çaprazda o da.
Öldü. Evet.
Mal amına koyayım ya.
Babayla zor yarışırlar ha.
Bak Ege infoyu veriyor. Fiko diyor ki biliyorum diyor. Önündeki vuruyor. Nerede kanka?
<laughs>
Oğlum sen solunu vurmadın mı amına koyayım? Ben o yüzden o kadar hızlı oynadım.
Ya altı vurdu abi.
Yo. <laughs> Kemere bomba geldi ya.
Öldü.
Pervaz.
Pervaz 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 aşağı düştü.
İkisi de Arda.
Yeşil var.
Vuracağım ikisini de.
Kolon kalabalık beyler. Beni biliyorlar.
Biri base'ine kaçtı.
Eve döndü biri.
Helal.
Base'ine kaçan
İstasyon altı döndü.
Bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı base tarafı. Dikkat edin.
Bir tanesi istasyon altı döndü.
o da öldü.
Helal. O istasyon altı olabilir ha. Bizim base kemer falan aynen.
Kemer olabilir bu ya.
Adez'de lan.
Nereden sıkıyor lan bana?
Adez'de galiba.
Gel gel ev ev.
Bana sıkmıyor. <laughs> Sen rüya mı görüyorsun amına?
Size dönecek.
Bana sıktı, bana sıktı.
Dört vurdum, dört vurdum.
Helal.
Yes.
Oğlum kim hangi hesapta ben bilmiyorum ki.
Ben Sub-Zero'dayım krala.
Ben kendi hesabımdayım.
Tankerde bir tek ben varım.
Tankerde
beş beş vermeyek şu an ya gel.
Bence ev basabilir ya.
tanker burunlu Seyhan.
Geri oynayacaklar bence kanka.
Tamam, teke bırak alırız ya.
Geri geri kalan amına koyayım. Ben evi çaprazdan alacağım. Kolon ona göre hızlı döneriz.
Sight'tayım ben de. Bir de base'den alsın kanka.
Tamam kolon kolon ağırlıklı. Boru başına çıktım kanki.
Aynen kolon.
Bombaladılar kolonu. O kolon.
Bora başı var sanırım ama hep üçü de kolon kanka. Biri küçük ev, biri yeşil üstü, biri boruya geldi. Boruyu vursana Fiko.
İstasyon alt var. Eve dönüyorlar galiba.
Kafa bu
Oğlum bu hile mi? Ha beni taramıyormuş.
Bir tanesi şeyde son kolonda, kendi son kolonu. Ades vur lan onu, Fiko vur onu. Ades fight atarken.
Göze, göremiyorum ki. Ben yok.
Kemer çıkar mı?
Kemere bakıyorum.
çıkabilir.
Kemere bakıyorum.
Kafa bugu var bak boru başı var.
Kemer gene var.
İstasyon alt biri, istasyon alt.
Alt var, alt alt alt.
Tamam son kolun.
İkisi de alt galiba.
Eve geçti, eve geçti.
Bir orta kolon, orta kolon Fiko.
Orta kolun oğlum.
Bak tamam.
Orta kolun.
Solunda.
Solundaki değil.
Yapma ya.
beş attım o çocuğa.
Altı vuruş lan.
Oğlum bir yardıma gelmediniz abi.
Nasıl geleyim oğlum, kolon var. Çocuğa beş attım da aldı beni.
Çatışmadayım abi.
İstasyon alta indim. O da orada, o da orada.
Sağ çap. Bir dakika şu ses işini halledeyim bir dakika ya, başlatmayın.
Söyleyeyim mi?
Yok yok. Ben çözeceğim onu şimdi iki dakikada. Şimdi gelirse harbi sıkıntı çıkar abi.
Yani yayını kon. Ben de açık zaten yayın.
Hadi go.
Çatışmadayım ölüyorum abi. O çocuğu izliyor mu?
Bak öylesine yalandan güldüm.
Çok eski kanka o ya. Şey Eren'den bahsetmiyor mu?
Ee, Ege nereden bilsin amına?
Kanseren.
Kansere. Çatışmadayım ölüyorum abi. Abi ben nasıl öldüm?
Banlıyor ya, full banlatıyor ya.
Amına koyayım ya. Anlısın. İyi dönemlerdi ya.
<clears throat>
Beni şeye alıştırmışlardı dayı.
Ram başlatacak mı amına koyayım ya? Üf.
Nes Nescafe kola. Karıştırıyorsun zınk uyuyamıyorsun amına koyayım. Sen onu hiç denedin mi?
Ne lan?
Nescafe ile bak yarım bardak Nescafe üstüne kola karıştır sabaha kadar uyumuyor. Uyku uyku gelmiyor amına koyayım.
Yazma bir şey kanka ya. Söveceğim ben bunlara zaten.
S yok.
Ama adamlar <laughs> çıktı amına.
Kanka bak bak Seyhan bu kim biliyor musun? I am Vezi diye bir tane çocuk. Bundan üç dört sene önce mi ne? Harun'un turnuvasında O B S'ten videodan eleniyordu amına koyayım.
Oğlum adam taşak geçiyor seninle ya.
Sikeyim onu anasını.
Ne oluyor amına koyayım ya? Bunlar ne konuşuyorlar?
Yani biz amma kasıyorduk. Eti gibi amına. Bak ya. Şeyler bakın şimdi nasıl.
Beton manyak amına koyayım yani.
Ne diyor oğlum? <laughs> Ercan kim amına koyayım?
Bilmiyor herhalde. Sadece türe kelimesini biliyor. Top of Team'ler
Yani büyük bir ihtimal. Ya şu kapı niye gıcır diyor ya?
Arka kapı özür diyor.
bir sök bir daha gıcırdamasın.
Kapan amına kodumuna. Ah, yazmayın kanka ya. Vallahi şımartıyorsunuz onları da.
Ben dört bot soruyor. Oğlum yok mu ya şeyde? Bölgede vardır.
Yok be ya.
Açmayacak beş bot.
Ayarlı mı? Açmayacaksın. Hile diyor.
Bana diyor, bana bana.
Oğlum ne diyor ya?
Ben bu çocuğu alamıyorum ya. Biz girseydik biz oynayacaktık <laughs> amına koyayım.